Dedem, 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 gezgin. Dedem, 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 dede, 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 dedem, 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 gezgin. Dedem, dede, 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 dedem.
Bugün dünyanın en etkileyici dağlarından birinin zirvesine tırmanacağız. Tamam mı? Hadi başlıyoruz. Karavanımla Adıyaman'a vardığımda gece olmuştu. Yol üstünde altından dere akan bir taş köprü gördüm. Köprünün girişinde iki, çıkışında da bir direk vardı. Herhalde inşaatı hala devam ediyor diye düşündüm ama ilginç bir şekilde çekici görünüyordu. Etraf karanlık olduğu için de pek inceleme fırsatı bulamadım. Ama ortam fena değildi. Önümde taş köprü, yanımda akan dere, tepelerden aşağı doğru esen tatlı bir rüzgar. Geceyi burada geçirmeye karar verdim. Sabah erkenden uyandım. Karşımdaki tepelerin ardında yükselen güneş parlıyordu ve etrafta hiç bulut görünmüyordu. Anlaşılan bugün de çok sıcak olacak diye düşündüm. Karavandan dışarı çıktığımda beni çok büyük bir sürpriz bekliyordu. Hani dün gece karanlıkta tam göremeyip de yapımı tamamlanmamış sandığım üç direkli köprü vardı ya. İşte o köprünün yapımı tamamlanalı 1800 yıl olmuş. <laughs> Her biri tonlarca ağırlığındaki taşlarla örülmüş geniş kemerli Büyük Roma İmparatorluğu'nun en ihtişamlı köprülerinden birinin yanında sabahlamıştım. Adı Cendere Köprüsü. Dünya üzerindeki en eski köprülerden biri. Sabah sporumu da yaptıktan sonra aşağıda akan nehirde yüzüp serinledim ve yola koyuldum. Hedefim Ulu Nemrut Dağı'nın tepesine ulaşmak ve oradakilerle birlikte güneşin batışını izlemekti. Yolun bir kısmını karavanımla gittikten sonra uygun bir yerde park edip yürümeye başladım. Yola çıkarken yanıma sırt çantamı ve çadırımı da almıştım. Gerekirse bir gece tepede konaklayacaktım. Tam yürümeye başlamıştım ki biraz ötede çalılarda hareket gördüm. Büyük çeneli, uzun tüylü, şirin mi şirin bir köpekti bu. <laughs> <laughs> Bu sevimli köpeğe hoşça kal diyerek yola koyuldum. Ama beni bırakmıyordu. Yanıma bir yol arkadaşı bulduğum için ben de mutlu olmuştum. Birlikte yola koyulduk. Hava tahmin ettiğim gibi çok sıcaktı ve giderek daha da ısınıyordu. Etrafta sığınabileceğim pek bir ağaç da yoktu. <sighs> Hava 35-40 dereceydi. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Artık sıcaklık öyle bir hal aldı ki terlemiyor, güneş görmüş kardan adam gibi damla damla eriyordum resmen. Nihayet bulunduğum patikanın biraz ilerisinde bir oyuk fark ettim. Oraya doğru köpek arkadaşımla ilerledim. 8-10 basamak kadar aşağı inmiştim. Birkaç metre sonrası karanlıktı. Bir anda hava değişiverdi. İnanın bana 5-6 metre içinde sıcaklık en az 15 derece fark etmişti. Sanki klimalı bir odaya girmiş gibiydim. Yanımda bir ışık kaynağı da olmadığı için daha fazla ilerleyip risk alamazdım ama içerinin ne kadar derine gittiğini de merak etmiyor değildim. Aklıma bir fikir geldi. Bir taşı aşağı doğru atarsam çıkan sesten ne kadar derine gittiğini anlayabilirim belki diye düşündüm. Basamaktaki taşlardan birini aldım ve tüm gücümle aşağı doğru fırlattım. Atmaz olsaydım. Yaptığım şeyi köpek arkadaşım bir oyun zannetmiş olacak ki hızla merdivenleri inmeye başladı ve karanlığa girip kayboldu. O karanlıkta taşı bulamazdı. Geri gelir düşündüm, gelmedi. Arkasından gidip bakmak istesem de sonu belirsiz bir tünelin girişindeydim. Bu arada da epeyce serinlemiştim. Yapabileceğim başka bir şey olmadığı için yoluma devam etmeye karar verdim. Birkaç saat boyunca konsantrasyonumu hiç bozmadan aralıksız yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Az kalmıştı. Kafamı kaldırdığımda zirveyi ve beni bekleyenleri gördüm. Bunlar kimdi biliyor musunuz? Efsanevi Komagene Krallığı'nın bizlere bıraktığı devasa heykellerdi. Dağın doğu ve batısına yerleştirilmiş olan tonlarca ağırlığındaki bu heykeller yüzyıllardır Nemrut Dağı'nın zirvesinden güneşin doğuşunu ve batışını izleyip dururlar. Ve ben de oradaydım artık. Dünyanın en etkileyici yerlerinden birinde mitolojik kahramanların yanında güneşin kızıllığıyla gözlerime ve ruhuma ziyafet çektiriyordum.
Tam bu sırada ortama biri daha katıldı. Mağarada kaybettiğim köpek arkadaşım gelmişti. Demek ki girdiği yeri iyi tanıyordu ve başka bir oyuktan çıkarak zirvede beni bulmuştu. Komagene'nin zirvesinden hep birlikte güneşin batışını izledik. Amacıma ulaşmıştım. Adıyaman, adı gibi yaman bir yer gerçekten. Umarım bir gün hepinizin yolu oraya düşer ve bu güzellikleri sizler de görebilirsiniz. Gezgin dedenizden bugünlük bu kadar. Hadi kalın sağlıcakla, gözlerinizden ve yanaklarınızdan öpüyorum sevgili çocuklar.